Bu balığı biliyoruz zaten. Balıkta bir şey olmuyor çok. Birinci günden açtım direkt.
Ama bu büyük abi.
Hayır, hayır, bu balık iğrenç oluyordu diye hatırlıyorum.
Bu balık bayağı büyük.
Bu gerçi evet. Sinek değil bu. Etli balık bu.
<laughs> Bakıyor ya, çok sıkılmış gibi duruyor.
Abo.
Aa gözünden ay.
Ay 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 ay.
Bu çok kötü diye hatırlıyorum ben ya. Ben izledim bunu ya. Bak bak bak
Oğlum gözünü
Gözü
bak bak.
çukur yaptılar lan.
düştü ya. Gözü düştü oğlum.
Gir çık yapıyorlar. Gir çık yapıyorlar. Zevk almaya başladı.
Ay gözü düştü lan.
Baba gözünün detayına girmiş bak.
Ay. Emine. <laughs>
İyi, bu çok kötü işte be.
Oğlum gözü tüketip dışarı attılar lan.
Niye gir çık yapıyorlar?
Ara sahneleri böyle keşke bir yavaş çekim koysalarmış birkaç tane.
Oğlum yaşam alanı işte bu bayağı. Aslında bu hobiye başlamak lazım. Kurt besliyorum.